Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun şu ifadeleri kullandı. Geçen yılın enflasyon oranı ile bu yılınkini karşılaştırdığımızda geçen yıla göre yüksek bir enflasyon yaşıyoruz. Geçen yıl Ocak ayında asgari ücrete yüzde elli zam yapıldı. Artı yüzde otuz Temmuz ayında yapıldı. yüzde seksenin üzerinde zam yapılmış oldu. Asgari ücrete zam konuşulurken minimum düzeyde en düşük yüzde elli seviyesinde zam yapılır. Asgari ücretin sekiz bin iki yüz elli lira bandında olacağını düşünüyorum. Ancak bunun üzerinde de bir rakam olabilir. Asgari ücreti ödeyen işveren ve esnaftır. Hükümetin asgari ücreti biz daha iyi yapacağız derken elini taşın altına koyması, işverene destek olarak asgari ücreti artırması gerekir.